Rol yapmaktan vazgeçmek. Herhangi bir durumda sizden isteneni role dönüştürmeden yapmak, hepimizin öğrenmek için burada bulunduğumuz yaşama sanatının temel dersidir. Eğer bir eylemi kimliğinizi korumak ya da güçlendirmek yerine sadece yapılması gerektiği için yaparsanız ve kendinizi onunla tanımlamazsanız, yaptığınız her şeyde en güçlü olursunuz. Her rol bir benlik kurgusudur ve onun aracılığıyla her şey kişiselleşir. Bu dünyanın güç merkezlerinde bulunan çoğu insan, politikacılar, televizyoncular, din ve iş dünyasının liderleri, tamamen kendi rolleriyle tanımlanırlar. Bu konuda çok az istisna vardır. Onlara VIP gözüyle bakılabilir. Ama aslında bu egosal oyunda kendi rollerini oynayan insanlardan daha fazlası değildirler. Eğer egosal dünya dramının herhangi bir amacı varsa, o da dolaylı bir amaçtır. Gezegen üzerinde giderek daha çok acıya neden olmaktadır. Acı her ne kadar ego yaratımı olsa da aynı zamanda egonun da sonudur. Egonun içinde yanıp kül olduğu ateştir. Rol yapan karakterlerle dolu bir dünyada zihin ürünü imajlar yansıtmadan varlığın özüne derinden bağlı olan çok az kişi vardır. Böyle insanlar televizyonda, basında ve hatta iş dünyasında bile vardır. Olduklarından daha büyükmüş gibi görünmeye çalışmak yerine sadece kendileri olanlar bu dünyada öne çıkan ve gerçekten fark yaratacak olanlardır. Onlar yeni bilinci getirenlerdir. Yaptıkları her şey bütünsel amaçla uyum içinde oldukları için güçlenir. Ama etkileri yaptıklarından çok daha öteye geçer. Sadece varlıkları bile bağlantıya girdikleri herkes üzerinde değiştirici bir etki yapar. Rol yapmadığınızda yaptığınız şeyde ego olamaz. Çünkü benliğinizi korumak ya da güçlendirmek gibi gizli bir amacınız yoktur. Sonuç olarak eylemlerinizde çok daha fazla güç olur. Tamamen duruma odaklanırsınız. Onunla bir olursunuz. Özel biri olmaya çalışmazsınız. Tamamen kendiniz olduğunuzda en güçlü, en etkili siz olursunuz. Ama kendiniz olmak için çabalamayın. Bunun için çabalamaya başladığınız anda rol yapıyorsunuz demektir. Sadece kendiniz olun. İyi bir tavsiyedir ama aynı zamanda yanlış da anlaşılabilir. O anda zihin araya girerek şöyle diyecektir. Bir bakalım nasıl kendim olabilirim? Ve bir strateji geliştirecektir. Kendim olmak. Başka bir rol. Nasıl kendim olabilirim? Aslında yanlış bir sorudur. Kendiniz olmak için bir şey yapmanız gerektiğini belirtir.
Ama burada nasıldan söz edemezsiniz. Çünkü zaten kendinizsiniz. Kimliğinize fazladan yük eklemeyi bırakın. Ama kim olduğumu bilmiyorum ki. Kendim olmanın ne demek olduğunu bilsem. Eğer kim olduğunuzu bilmemek konusunda tamamen rahat olabilirseniz, o zaman geride kalan gerçekte kim olduğunuzdur. İnsanın ardındaki varlık zaten tanımlanmış olan bir şeyden ziyade saf bir potansiyeldir. Kendinizi tanımlamaya çalışmaktan vazgeçin. Bunu ne kendinize ne de başkalarına yapmayın. Ölmezsiniz, merak etmeyin. Tam aksine yaşamaya başlarsınız. Başkalarının sizi nasıl tanımladığıyla da ilgilenmeyin. Onlar sizi tanımladıklarında kendilerini sınırlarlar ve bu da onların sorunu. İnsanlarla paylaşıma girdiğinizde bir fonksiyon ya da rol olarak orada kalmayın. Varlık olarak orada olun. EGO neden rol yapar? İncelenmemiş bir varsayım, temel bir yanlış ve bilinçsiz bir düşünce yüzünden. Düşünce şudur: ben yeterli değilim. Başka bilinçsiz düşünceler onu izler. Tamamen kendim olabilmek için rol yapmak zorundayım. Daha fazla ben olabilmek için daha fazlasına sahip olmalıyım. Ama zaten olduğunuzdan daha fazlası olamazsınız. Çünkü fiziksel ve psikolojik biçiminizin altında hayatın kendisiyle birsinizdir. Biçim olarak daima birilerinden aşağı ve birilerinden üstün olacaksınızdır. Temelde ise aslında kimseden üstün ya da aşağı değilsinizdir. Gerçek özgüven ve gerçek tevazu bu anlayıştan doğar. Egonun gözünde özgüven ve tevazu birbirine zıttır. Gerçekte ise aynıdırlar ve tektirler. Eckhart Tolle, Var Olmanın Gücü.